Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır.
Herkese güzel bir pazar günü diliyorum arkadaşlar. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Yayınlarımız hız kesmeden devam etmektedir. Bizleri takip eden abonelerimize özellikle teşekkür ediyorum. Videomuzu izleyip de hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızı da abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Hemen her gün bir aradayız arkadaşlar. Hafta içi yayınlarımızla, cumartesi günü canlı yayınlarımızla kısa bir zamanda güzel bir ortam, güzel bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum ilginiz ve alakanız için. Ben elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Piyasalarda tek gerçek vardır arkadaşlar. Doğru konuşmak, doğruyu söylemek. Yoksa her zaman piyasa sizi yanıltır, terste bırakır. Konuya böyle girmek istedim arkadaşlar. Dolar tarafına baktığımız zaman faiz artışıyla birlikte yedi elli sekizlere kadar gevşeyen bir dolar kurunu hepimiz seyrettik. yedi elli sekizlerden de daha aşağısında olabileceğini, yedi elli dört akabinde yedi elli bir seviyelerinin görüleceğini defalarca üstünü çizdim. E hocam diyor bazı arkadaşlar, buradan sonra ne olacak? Özellikle bazı arkadaşlar altı buçuk T L'leri geleceğini söyleyerek insanları yanıltmaya çalışıyorlar. İnsanları yanıltmak demeyelim arkadaşlar, altı buçuklu seviyelerde illaki görülür. Bir gün bir şeyler düzgün gider, doğru gider, dolar kurunda gevşemeler yaşanır. Özellikle bazı yorumlara ben çok dikkat ediyorum. Artık dolar düşüyor, dolar bitiyor, bakın nasıl dolarla mücadele ediliyor gibi bazı yalakalar var. Onlara baktığımız zaman arkadaşlar iki defa faiz arttırılmış, altı yüz yetmiş beş, altı virgül yetmiş beş puanlık bir faiz artışı gerçekleştirilmiş, yüzde on yedi'de çıkmış, dolar kuru hala yedi buçuk. O arkadaşlara tek söyleyeceğim şey şu fiyata bir bakın, yedi buçuk. Savundukları sistem doları bir T L yapacağım diye insanları yıllarca umutlandıran bir sistemdi. Neyse arkadaşlar, oraları geçelim. Bundan sonra ne olur? Dolar kurunda özellikle bu hafta neler yaşayacağız dersek tepki yükselişlerini ben bekliyorum. Çünkü özellikle bir haftadır baskılanmaya çalışılan dolar kuru var.
Bu dolar kuru bu hafta içinde hareketlerine devam edecektir. Dolar kuru lakin yine baskılanmaya devam edebilir arkadaşlar. Özellikle yedi yetmiş beş bandına çıktıktan sonra tekrar aşağı yönlü baskılamalar olabilir ama bunun eninde sonunda özellikle Ocak ayının on beşinden sonra en geç agresif bir şekilde yukarı yönlü hareket edeceğini ben düşünüyorum. Çünkü bunun olması gereken bu arkadaşlar. Bu dolar kurunu ne kadar baskılarsanız baskılayın, vermiş olduğunuz sözleri tutmadığınız sürece tepkisi çok sert olur. Geçen ayı hatırlayın arkadaşlar, yedi buçuk T L'ye kadar düştü. Daha sonra bir günde sekiz T L'yi gördü. Ben o zaman da sekiz T L'yi görecek dediğimde hadi oradan hocam diyen arkadaşlar vardı. Dolar altı seksene gidecek diyenler vardı. Hepsini gördük, hepsini seyrettik arkadaşlar. Benim kanalım açık, ben her zaman buradayım. Hemen herkese zaten cevap vermeye çalışıyorum. Niye? Onca videonun arasında arkadaş gelmiş videomu izlemiş, yorum yapmış. Ben bu insana değer vermeyeyim de kime vereyim arkadaşlar? Soruyorum size. Yani arkadaşlar dolar kurunda hareket noktası belli. Bu seviyelerden yukarı yönlü hareketleri bu hafta içerisinde göreceğiz. Hafif gevşemeler, düşmeler belirttiğimiz noktalara olacak. Lakin ne kadar baskılanırsa baskılansın hareket agresifleşecek, agresif bir şekilde sert yükselişler göreceğiz. Öte yandan arkadaşlar gram altın tarafına bakarsak, gram altın tarafında ise arkadaşlar özellikle alım fırsatı veren yerler, bölgeler belli. dört yüz elli dörtlere kadar düştü. dört yüz elli ikiler, dört yüz elli sekizler derken herkes parçalı bir şekilde alımlarını gerçekleştirdi. Artık bundan sonra bekleme zamanı. Elinde bir miktar T L bulunduran arkadaşlar varsa onlar da daha düşük olursa oralardan almayı bekliyorlar ama yükseliş hareketlerini bu hafta içinde özellikle görebiliriz. Seyredeceğiz. dört yüz altmış beşlerin üzerine yine çıkış hareketleri olabilir. Zaten dört yüz altmış beş üzeri görülürse çok hızlı bir dolar kuru desteği olacağı için dört yüz yetmişlerin gelmesi hafta içerisinde an meselesi olabilir. Yani arkadaşlar özellikle nerede girilir, nerede çıkılır bunları her zaman detaylı bir şekilde konuşuyoruz, konuşmaya çalışıyoruz, birbirimize yön vermeye çalışıyoruz. Ama her zaman ne söylüyoruz? Herkes kendi yatırımcısı olacak. Zaten bizim takipçilerimiz bunu çok güzel yapıyorlar. Videoların altındaki yorumlarda birbirlerine gözlem ve tecrübelerini aktarıyorlar. Hiç kötü söz söyleyen, birbirini aşağılayan takipçimiz yok. Beni en çok mutlu eden nokta zaten burası. Ons tarafına baktığımız zaman arkadaşlar altında, ons tarafında arkadaşlar bin sekiz yüz seksen üzeri bir kapanış yaptı Noel tatili öncesi. Artık buralardan bin dokuz yüz üç seviyeleri tekrar test edilecek, edilmeli.
Ondan sonra pazartesi gün piyasa açıldığı zaman bin sekiz yüz altmış üçlere gerileyen bir ons görürseniz kimse yorum yapmasın, hocam sen yükselecek dedin düşüyor. Arkadaşlar bu yükselecek, bin dokuz yüz üçler tekrar test edilecek. Çünkü bildiğiniz gibi geçen günlerde buraya bir sıçrayış hareketi yaşandı. Bu sıçrayışın devamı gelecek, gelmeye devam edecek. Ama her zaman işaret ettiğimiz bir nokta var. Biden'ın koltuğa oturmasıyla birlikte birçok hareket değişecek. Trump ons taraflarını düşürmeye çalışıyor. Düşürmeye çalışmasına rağmen aynı bizim dolar kuru gibi hala bin sekiz yüz seksen üzerinde bir kapanış yapıyor. Bunu hiçbir zaman atlamayalım. Daha güzel günlerin iki bin yirmi bir yılında geleceğini gümüş, altın gibi geleneksel yatırım araçlarının çok güzel kazandıracağı ümidini hiçbir zaman elden bırakmayalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman arkadaşlar özellikle belirtmiş olduğum altı otuz seviyesinin altında kapanış gerçekleştirdi. Lakin korkmayın, bu bizlere biraz daha alım fırsatı vereceğinin işaretidir. Ama yükseliş hareketlerinden emin olun. Bakın burada nereye sıçramış? altı seksene. Bu altı seksen seviyesi yakın bir zaman içerisinde görülecek, artık görülmeli. altı otuz üzerinde bir kapanış olsaydı çok daha güzel olurdu. Lakin dolarda bir tepki yükselişi ve özellikle özellikle gümüş ve altında belirtmek istediğim nokta ons tarafları sağlam duruyor. Dolar kurundaki yükseliş hareketleriyle birlikte yatırımcısına iki bin yirmi bir yılında çok güzel kazandırabileceğini ben düşünüyorum. Ve de arkadaşlar öyle bol keseden sallamıyorum. Zaman içerisinde yavaş yavaş yükseliş hareketlerini birlikte konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Alım yerlerini, satım yerlerini hep beraber en doğru olan noktayı bulmaya çalışıyoruz. Ben dünkü canlı yayında da belirttim ya, kimse kaçtan döneceğini bilemez. Ben altı onlar alım fırsatı diyorum, altı on görülüyor. Adam bana altı otuzdayken buradan alınır mı diye soruyor. Böyle yapmayalım arkadaşlar. Alım fırsatlarını değerlendirelim. Çıkılacak yerlerden de çıkışımızı yapalım. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Özellikle yatırımcılara bol kazançlar diliyorum. Bu hafta tepki yükselişlerine dikkat çekiyorum. Özellikle dolar kurundaki seviyeleri unutmayalım. Ve sağda solda boş konuşanlara da asla kulak asmayalım. Sağlıkla ve selametle kalın dostlar.